Azerbaycan Cumhuriyeti Bağımsızlık Günü'nün büyük coşkusuyla sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Mehmet Emin Resulzade'yi, Azerbaycan Milli Ordusu'nu, Can Azerbaycan'ın bağımsızlığı için toprağa düşen tüm şehitlerini rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum. Onlar fedakarlıkları ve cesaretleriyle nesilden nesile gururla anlatılacak şanlı bir destanla ebedi kardeşliğimizin de nişanesi oldular. Kıymetli dostlar, daima söyledik. Dünya durdukça da söylemeye devam edeceğiz. Azerbaycan'ın aydınlığı aydınlığımız, sevinci sevincimiz, azatlığı azatlığımız, kaderi kaderimiz, kederi kederimizdir bizim. İşte Karabağ'da zafere giden o yolda tek yumruk ve tek yürek olmamız bunun en güzel örneklerinden biridir. Merhum Bahtiyar Vahapzade'nin mısralarında dile getirdiği gibi, dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir, aşkımız bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Biz iki kardeşiz. Ulu bir çınarın bu güzel coğrafyaya uzanan dallarıyız biz. Bizim için İstanbul, Ankara, Gaziantep, Kars neyse, Gence, Bakü, Kelbecer ve Nahçıvan'da olur. Merhum Haydar Aliyev'in deyimiyle iki devlet tek milletiz. Azerbaycan'ın bağımsızlığının yüz beşinci yılını büyük bir onur ve mutlulukla kutluyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu bağımsızlığa giden kutlu yolda Kafkas İslam Ordusu'nun şanlı komutanı Nuri Paşa'nın, onun kahraman askerlerinin Nargin Adası'nda esir tutulan Türk askerlerini kurtarmak için canını hiçe sayan Zeynel Abidin Tagiyev'in adaya ulaşsın diye denize ekmek bırakan gözü yaşlı Azerbaycanlı kardeşlerimizin duası var, azmi var, şehadeti var. Tam da bu duygu ve düşüncelerle Azerbaycan Bağımsızlık Günü hem Azerbaycan Cumhuriyeti'ne, hem Türkiye Cumhuriyeti'ne, hem de büyük Türk milletinin tüm fertlerine kutlu olsun diyorum. Nezaketiniz, konukseverliğiniz ve zarif davetleriniz için tekrar teşekkür ediyor. Sizleri gelebilen, gelebilen bütün misafirlerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.